Ne tavsiye verirdin ya benim yaşamımla alakalı?
Konuşuyor burada. Dur, sana ne tavsiye verdim biliyor musun? Sana bir kere derdim ki
Ne?
gittiğin yol yol değil derdim.
Değil der.
<laughs> Daha oradan.
Hayır efendim.
Sana derdim ki güzel arkadaşım, kalbinin sesini dinle daima. Nasıl olsa seni teselli eden biri var yani. <laughs> Sen dinle onu.
Aa, İlon da çok dinliyor.
<clears throat> Kalbinin sesini dinle ama farkındalığından da vazgeçme.
Ay canım benim ya.
Yani hep farkında olarak, hep aklın başında olarak, e, merkeze kendini koyarak hareket et ama tabii kalbin sesini duyarak derdim. Ve sen yine böyle bakardın bana <laughs> anlamayarak.
<laughs> Error vermiş vaziyette.
O yüzden tabii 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 işte onu kastediyorum.
Hayır anlıyorum da iş biliyorsun ki işime gelmediğim şeyler var bunun içinde.
O yüzden hiç kendimi yormazdım tavsiye <laughs> falan benim. Sen de olmazdım ayrıca.
Ya.
Tamam, sen ben ol. Sen ben ol.
Sen olmazdın. Kırdın beni.
Aa, kıyamam sana.
<laughs>
<laughs> Gizemim ya.
Canımın içi. E, gençliğin var derdim.
<laughs>
Ecem'im aynen devam bu şekilde koş.
Koş.
Gerçekten öyle. Şu mikrofonun sesini şey yapma <laughs> kardeşim.
Geçen videoda onunla da oynamışım var.
O gelen oraya bam bam da vurmuş. Olsun. Olsun önemli.
Bak şu an ellerimi uzak tutuyorum.
Evet. E, tatlışkom gerçekten senin gittiğin yol yol mesela. Güzel. O yüzden hiç pes etmeden koş derdim sana.
Canımsın.
Evet. Güzel.
Güzel. Ben de sana koş derdim Gizem'im.
Yani bu yolda bu kafayla koş, emin misin? <laughs>
Sana koş dememe gerek yok. Sen zaten koşuyorsun da.
Ben koşuyorum, uçuyorum.
<laughs> Hani yürümüyorsun, koşuyorsun yani.
Oralar önemli değil de. Evet koşuyorum.